Kir sultan ölür dirilir. Bak şu bebelerin güzelliğine. Kaşı destan, gözü destan. Elleri kan içinde. Kör olasın demiyorum. Kör olma da. Gör beni. Damda birlikte yatmışız. Öküzü hoşça tutmuşuz. Koyun değil şu dağlarda. San kendimizi gütmüşüz. Hor baktık mı karıncaya? Kırdık mı kanadın serçenin? Vurduk mu karacanın yavrulusunu? Ya nasıl kıyarız insana? Sen olmasan öldürmek ne? Çürümek ne zindanlarda? Özlem ne? Ayrılık ne? Yokluk ne? Yoksulluk ne? Dilenmek ne? Dilenmek ne? İşsiz güçsüz dolanmak ne? Gün, gün barışmalı. Kardeş kardeş duruşmalı. Koklaşmalı, söyleşmeli. Korka korka yaşamak ne? Kahrolasın demiyorum. Kahrolmadan gör beni. Kanadık toprak olduk, çekildik bayrak olduk, döküldük yaprak olduk, geldik bugüne. Ekmeği bol eyledik, acıyı bal eyledik, sıratı yol eyledik, geldik bugüne. Ekilir ekin geliriz, ezilir un geliriz, bir gider bin geliriz, beni vurmak kurtuluş mu? Kör olasın demiyorum. Kör olma Gör beni.